Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yedi yıldızlı rütbe dört Dark Phoenix gameplay yapacağız arkadaşlar. Evet, ana hesabımda Dark Phoenix R dört olduğu için burada da R dört. Ama beta serverında R dört atmamızı sağlayacak materyaller henüz bulunmuyor. O yüzden ana oyunda böyle olduğu için bunu böyle gösterebiliyorum burada. Zaten, e, çoğu kişi de Dark Phoenix R dörttür. Eğer rütbe yükseltme cevherini Prestige için Dark Phoenix üzerine kullandıysanız. Evet, e, biliyorsunuz geçtiğimiz ayın etkinliğinden aldık Dark Phoenix'i. Şöyle özelliklerine geldiğimizde arkadaşlar bir kere çok sinir bozucu bir savunma. Dövme, savunmada z-, dövmesi zor değil ama hasar veriyor bize. Öyle bir yanı var savunmada. Nova Alev'i üstümüze atan bir şampiyon böyle belirli periyotlarda. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi her şeyden önce yakma, Nova Alevi ve güç, e, güç boşaltmasına bağışıklığı var. Dark Phoenix'in, e, çarpışma güç oranı ve, e, takviye güç oranı yüzde ellinin altına düşürülemez. Aynı tılsımlı kadın gibi. Ee, eğer Dark Phoenix'in herhangi bir, e, takviyesi, e, yetenek isabeti azaltmasından veya etkisiz bırakma veya sendeletmeden başarısız olursa pasife atılıyor arkadaşlar. Hem de tekrar atılıyor. Yani iki defa ölümsüzlük açabiliyor mesela Dark Phoenix savunmada bir mistik şampiyonuyla eğer ölümsüzlüğünü bozarsanız. Öyle bir yanı var. Ondan sonra, e, Dark Phoenix'in, e, e, alev yükleri var arkadaşlar. Bu alev yükleri duruma göre, e, özellik veriyor. E, ve bizim Nova Alevi'nin tesiri de üstümüzdeki yük başına artıyor. Evet, e, ikinci orta saldırı veya, e, muhafazamız ha-, hasar engellediğinde bir yük kazanıyoruz. Eğer özel saldırıyla yere devrilirsek bir yük kaybediyoruz. Ve dö-, savunma olarak ba-, savunanken bu şampiyon beş yükle daha başlıyor. E, ondan sonra bu muhafazadan bahsedelim arkadaşlar. Bu muhafaza her dövüş başlangıcında üstümüze geliyor. yüzde beş koruyor bizi hasardan on buçuk saniyeliğine. Ee, bu hasar, e, sınırlaması yüzde yirmi daha az oluyor eğer sınıf avantajı varsa ve yüzde kırk daha fazla oluyor sınıf dezavantajı varsa. Ee, ve bunun, e, potansiyeli, yani bunun, e, tesiri hiçbir türlü değiştirilemiyor. Yani kara kedi sanırım, e, bunun üstüsün, üstünden geçemezsin gibi geliyor bana. Çünkü potansiyel, yani, e, tesiri azaltılamaz demek bunun gibi bir şey. Yetenek isabeti azaltmasından o zaman tesiri azalmayacak bu safeguard'ın demek oluyor bu. Ee, bu muhafaza arkadaşlar özel saldırı üç atarsak kalkıyor. Ama biz saldırıyorsak Dark Phoenix'le, yani Dark Phoenix'i biz kullanıyorsak bu safeguard bir kere hasar engelledi mi kalkıyor. Savunmada ise hasar engelledi mi kalkmıyor arkadaşlar. Hep kalıyor. Ee, her on saniyede bir tekrar aktifleşiyor. Yani biz bir kere dayak yedim arkadaşlar, bu kalkacak, on saniye sonra geri dönecek. Ama tek seferliğine engelliyor saldırıda. Savunmada ise Hep engelleyecek. beş, beş yükün üstündeyken arkadaşlar bu muhafaza aynı zamanda hasar veren özelliklerin ve güç iğnelerinin tesirini yüzde yetmiş beş azaltıyor. Çok iyi koruyor resmen Dark Phoenix'i. Evet, e, Nova Alevi zaten e, hepiniz biliyorsunuzdur. on yükün üstüne çıktığı zaman arkadaşlar bir tane Phoenix Rising Charge kazanıyoruz. E, bu Phoenix Rising Charge, Phoenix knockout olacağı zaman kalkıyor ve ölümsüzlük açıyor on iki saniyeliğine. Bu e, kalktığı zaman arkadaşlar rakibin üstüne kalkana kadar Nova Alevi atıyoruz yirmi saniye boyunca falan filan. Eğer zehir atarsak Dark Phoenix'in üstüne bu Nova Alevi'nin süresi epey kısalıyor. Yani Diablo bunun en iyi counterlarından bu yüzden. Sonra Dark Phoenix arkadaşlar e, hasar neymiş? Enerji hasarı aldığının yüzde yüzünü geri yeniliyor ölümsüzken. Yani enerji hasarı verenleri kullanmasanız iyi olur. Eğer iyileşmeyi engelleyemiyorsanız. Ağır saldırıyla iki tane zırhlanmayı kaldırıyor ve yük kazanıyoruz. Özel saldırılarından da daha sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Süper yeteneğinde e, beş yükle daha başlıyor. Ve bu e, muhafazanın e, engellediği hasar yüzde altmış daha artıyor arkadaşlar. Ve ölümsüzken de özel saldırıları engellenemez oluyor. Evet, şimdi klasik Efsaneler Diyarı'na gideceğiz. Nasıl dövüşüldüğüyle ilgili de bir şey yapacağım. Böyle yapacağım. Öncelikle bir hasarını görelim. Evet, orta saldırı bitiricisini yapmamız önemli. Orta hafif orta da yapabilirsiniz bu yükleri hemen arttırmak için. Bunun gibi. L bir ile başlıyoruz. Durdurulamaz çok güzel bize. E, blokta alıkoyma yapmamızı sağlar. Şöyle devam. on ikiye çıktık. on beşe çıkalım. Sonra bir L iki veriyoruz. Şimdi düz hiddeti aldık üstümüze. Bu hiddetin tesiri artıyor üstümüzdeki yük başına. Düz dövüşmeye başlıyoruz. Bandajı hiddete sakladım. Ve işini bitirdik gördüğünüz gibi. R dört Dark Phoenix bu. Tabi hasarı öyle müthiş değil. elli saniyede çıktı. R üçü biraz daha bir dakikada falan çıkardı muhtemelen. Ama saldırıda kesinlikle kullanılabilir. Juggernaut'a gitmeyeceğim. Bundan sonra düellolar atarız. Evet, on dört yüke geldik.
Hiddet varken buffliyoruz deli gibi. Kritik vurması da iyi gördüğünüz gibi. Kritik puan veya kritik hasar puanı, o yüzden buna direkt. Ve bitirdik. Bu da elli bir saniye sürdü gördüğünüz gibi. Rotasyonu bundan ibaret. Şimdi birkaç teknoya deneyelim. Şöyle test haritasına. Çoğu hero'da kullanmayız Dark Phoenix'i. Sadece sınıf avantajlarında kullanırız benim tahminim. Mesela zırhlanma açanların iyi counter'ı kesinlikle. Örneğin bir karıncaya gidelim. Artık yedi yıldızlı rütbe üç karınca gelecek görüyoruz. Bu karınca geleceğe hep karınca doksan dokuz diye isim geliyor biliyor musunuz? <laughs> Sanki daha çok yakışıyor öyle. <laughs> Evet. Biliyorsunuz ağır saldırıyla zırhlanma siliyor. Zırh kırma atmıyor ama zırhlanma... Zırh kırma da atıyor ama zırhlanma... Aa, yok, zırh kırma atmıyor pardon. Zırhlanma siliyor sadece. Evet, geri çekilip alıkoyma yaptı. İki tane siliyor. Çok rahat atabilirsiniz ağırı o yüzden. Yük de kazanıyor. Sildiği zaman. Silemeden gitti. Çok fazla geri çekilmiyor. Kaçış yapmak kolay o yüzden burada. Güç boşaltmasına bağışık. O yüzden gücü çalınmayacak Dark Phoenix'in. Bakın çalmadı gücünü. Yani çalmadı derken çekmedi. Verdik L ikiyi. Evet, zırhlanmaları hızlı basıyor. Bir ağır atalım. Evet, fazla zırhlanma biriktiği için başta biraz ya-, sonlarda yavaşladık ama kesiyor gördüğünüz gibi. Çok güzel kesiyor. Sonra Red Skull'a bir gidelim arkadaşlar. Çok iyi bir Red Skull counter'ı. Bozacağı bir sürü zırhlanması var Red Skull'ın çünkü. Dark Phoenix'i saldırıdan çok savunmada göreceğiz ama arkadaşlar. Biliyorsunuz. Şöyle başlıyoruz. Tek zırhlanmayla sersem yemedi. <laughs> Şaka gibi. Yükleri arttırmaya devam. Bak tek zırhlanmayla sersem yemedi oluyor arkadaşlar. Şaka gibi. Sorun değil. Şöyle yapalım. Sonra L ikimizi verelim. Versin L bir. Ama değer bu. Az geriye çekildiği için değiyor ne yazık ki.
Yok artık, hızlıca nasıl geçti öyle. <laughs> Bazen gariplikler oluyor oyunda cidden. Şunu verdik. Ve indi. Evet, biraz kötü dövüştük burada ama Red Skull gerçekten iyi alır. Hatta bir daha deneyelim. Neredeydik? Heh. D'ye. Tek zırhlanmadı, bağışıklığı tutuyor resmen sersem. <laughs> Şöyle yapalım. Alalım bir L bir. Ve bu kez parçaladık gördüğünüz gibi. otuz dokuz saniye. Bakın çok daha iyi aldık bu kez. Çok güzel kesiyor cidden Red Skull'ı. Ee, başka Techno Vision falan keser. Bir Penny Parker'a denemek istiyorum. Penny Parker'da pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Belli de olmaz tabi. Çünkü güç yakmaya bağışık değil, güç boşaltmasına bağışık. Güç yakmayla güç boşaltması farklı. Şu Penny Parker'ın solmuş rengini de bir düzeltmediler ya. Bunu bloğuna vururuz. Böyle güzel götürüyor bloğunu. Bir görmem lazım. Güç yakmanın gücü mü? Aynen bakın hasar veriyor bize. Üstüme gelip duruyor ama. Heh. Hemen L ikiye gidiyorum. Bitireceğiz şimdi. Ve bitirdik gördüğünüz gibi. Penny'yi de kesebiliyor. Zırhlanmasını kaldırdığı sürece erkenden. Hasarı iyi çünkü R dördünün. Son olarak Arcade'e gidelim.
Bir L iki alalım. Evet, otoblok kapatmıyor. Bir tane ağır atacağız o yüzden burada. Tamamız. Gerisi kolay. İşte bu kadar. Arcade'de çok rahat kesiyor. kırk dört saniye. Ve teknoların çoğuna kullanabiliyoruz Dark Phoenix'i. Koruyucuyu da çok iyi alır cidden. Ee, zırhları çok güzel kaldırdığı için. Sentinel'de biraz uzun sürer bence. Sentinel'e de gidelim. Çünkü kritik vuramayacağız Sentinel'e. Keser ama uzun sürer. Bu da son dövüşümüz olsun. Sonra biraz düello yapalım Dark Phoenix'in kendisiyle. Analiz yüklerini de geç bastırıyorum Sentinel'in. Geç bastırarak belki bir şansımız olur. L ikiyi erken aldım. Ah, vermedi. Vallahi alır. Vermedi özel saldırı orada ama alır. Kesinlikle alır. Ama uzun sürer. Bir kez daha deneyeceğim. Mesela o zırhlanmalar arkadaşlar etkisiz bırakılmadan kaldırıldıklarında acaba Sentinel güç basacak mı? Onu bir denemem lazım. Onun bir görülmesi gerek.
Evet, hiç kritik vurmayacağı tuttu bu kez Phoenix'imizin. Aman be, erken kaçtım. Analiz yükü bastırmayacağım diye girdim şeylere bakın ya. Heh, şimdi deneyelim. Evet, güç bastırmadan indirdik gördüğünüz gibi. Çok güzel olmadı mı? <laughs> Çok güzel aldı valla. Ağır saldırıyla engelleyebiliyoruz oradaki zırhlanmaları. O yüzden iyi Sentinel counter. Evet, süre uzatır ama iyi alıyor. Cidden. Ondan sonracığıma başka deneyeceğim hero kalmadı arkadaşlar. Rotasyonu belli. Çoğu hero'da deneyebilirsiniz. Bilimlerde de deneyebilirsiniz. Kozmiklerde de, Mistiklerde zaten denemeyin. Falan filan. Evet. Şimdi Dark Phoenix'le biraz düello yapmamız lazım. Şimdi en iyi counter'larını söyleyelim burada arkadaşlar. Bir kere Shatra. Biraz canı gider ama Shatra iyi bir counter'ı. Spiral. Ee, ölümsüzlüğü biliyorsunuz kılıçlarıyla kaldırabilir. Hood en iyi counter'ı bir kere arkadaşlar. Hood'la gerçekten iyi çıkarsınız. Tigra çok iyi counter. Kurt biraz zaman uzatır ama alır. Enerji direnci de var çünkü. Ondan sonra Titania veya Kara Kedi ile deneyenler de var arkadaşlar. Rintrah alamaz, Chavez alamaz. Çünkü muhafazası var biliyorsunuz. Etkisiz bırakanları unutun. Kader mührü atanlara ihtiyacınız var. Longshot alamaz. Yakma bağışı ve e, şeyi var. Muhafazası var. Falan filan. Bunları kullanmanızı öneririm. Önce bir Hood deneyelim. Hood en iyi counterlarından. Çünkü kader mührü attığı için L ikisinde ölümsüzlüğünü açtırmaz. Kader mührü sayılmıyor Dark Phoenix'in mekaniğinde. Hemen gösterelim. Şu anda biz sendeletme atıyoruz onun üstüne. L iki ile kader mührü atmamız lazım. L ikisinden el becerisi yapmayı bilmeniz lazım. Göstereyim. Böyle el becerisi yapıyor L ikisinden. Ölümsüzlüğü açtığında biliyorsunuz şey yapıyor. Kader mührünü atar atmaz L ikimi çakıp işini bitiriyorum gördüğünüz gibi. L ikideki kader mührünü kesinlikle üstünde tutmanız lazım. Dark Phoenix'i Hood'la iyi alabilmeniz için. Eğer tutmazsanız ölümsüzlüğü açar. Sendeletme olmaz. Kader mührü lazım. Evet, gelelim spirale. Spiral de en iyi counterlarından. Tabi burada çok hızlı iniyor. Ee, uzun vadeli dövüşlerde bunu sürdürülebilir yapmanız lazım. Hood ile. Rotasyonunu iyi tutmanız lazım. Spiral hasarı parçalamalarla da verdiği için güzel götürebiliyor. Yoksa biliyorsunuz muhafaza yüzünden yüzde birin üstüne çıkamayız. yüzde bir hasar verip duracağız.
Evet, blokta bekleyin, gelsin ölsün. İşte böyle. Spiralle de böyle alınıyor. Biraz canınız gidiyor o son kısımda ama L iki atarsanız aynı hasarı verecek. Kılıçların hazır olmasını beklemeniz lazım. Bu şekilde olur. Bir de Şatra girelim. Şatra da en iyi counter'larından. Şatra ile bir L iki almanız gerekebilir ama. Zaten her türlü L iki alacaksınız. Spiralle de e, şeyle de. O esnada yani deli gibi vurmanız lazım Dark Phoenix'e. O Nova Alev'in süresini azaltmak için ne demek istediğimi şimdi anlatacağım. Mesela önce ben bir L iki alayım ondan ya da ben bir L bir atayım önce. Sonra ondan bir L iki alalım. Sonra tam gaz böyle vuracaksınız. L birini asla almayacaksınız. Şunu yapıyoruz. Ölümsüzlüğünün süresi daha hızlı bitiyor. Ve iniyor. Şatra da böyle kesiyor arkadaşlar Dark Phoenix'i. Kesinlikle counter'ına ihtiyacınız var. Counter olmazsa arkadaşlar canınız çok gidecek. Az önce size saydıklarımı kullanabilirsiniz. Kurt da deneyebilirsiniz. Kurt biraz daha uzun sürer ve biraz daha canı gidebilir. Ama en azından iyi, iyi çıkar yani. Jack canı çok gider. Jack'ın mesela bir Jack deneyelim. Çünkü mümkün, mümkün değil onun şeyini etkisiz bırakmamız, ölümsüzlüğünü. Hatta ölümsüzlüğü açıldığında beklememiz lazım. Çünkü onu bozarsak pasif olarak bir daha açacak ve süreyi uzatacak. Jug'la yapabileceğiniz en iyi şey bu. Alalım L ikiyi. Evet, bir Nova Alevi yedik. Bakın muhafazayı bozduk. Şimdi ölümsüzlük bekleyeceğiz. Eğer ona vurursam o ölümsüzlüğü bozabiliriz ve şey olabilir. Pasif olarak açabilir tekrar. Evet. Bakın Jug'ın canı ne hale geldi. Bu hasar fix arkadaşlar. Savaş alanlarında da Nova Alev'i bu hasarı verecek. Çünkü bu Nova Alev'in hasarı Phoenix, Dark Phoenix'in temel saldırısıyla alakalı. Bakın bu hale geliyor işte Jug'ın canı. Belki biraz daha fazla kalabilirdi savaş alanlarında ama e, gidip çekeceğiniz var. Yani canınızı alıyor böyle Dark Phoenix. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Dark Phoenix ile ilgili her şeyi anlatmaya çalıştım. Saldırıdan çok savunmada kullanılacak ama saldırıda da kesinlikle kullanabilirsiniz. Çok işe yarayan yanları var. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.